Arkadaşlar merhaba, Açık Tribün TV'desiniz. Güzel bir akşamla başladık. Yani skor güzel. En azından böyle peş peşe maç kazanmayı özlemişiz. Onun haricinde tabii güzel olan taraf şu. Yani şunu özlediğimizi düşünüyorum. Hızlı bir oyun izliyoruz. Tempolu oyun. Yani işte pozisyonların olduğu, işte adrenalinin yüksek olduğu maçlar. Şimdi bundan önceki şimdi 4-5 seneyi hatırlarsanız işte Giovanni'ydi, işte ne bileyim Ole Gunnar'dı veya daha evvel Santos'tu. Valerian'a kadar gider ama işte arada Şenol Güneş var, oraya es geçiyorum. Yani şöyle bir oyun var ya, sıkıcı, bekleyen bir Beşiktaş. <clears throat> Hele ki böyle Anadolu maçlarında rakip de üstüne gelmediği zaman hakikaten izlemesi insana işkenceye dönüşen bir Beşiktaş vardı. En azından keyifli bir maç izlediğimizi düşünüyorum. Ama tabii ilk 10-15 dakikada skoru bulunca orada eski defolar ortaya çıktı. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Buradaki defolar derken şundan bahsediyorum. Yine eski alışkanlıklar. Alışkanlıklar kolay kazanılmadığı gibi kolay da bırakılmıyor. Maç <clears throat> 2-0 olduktan sonra takımın üzerinde otomatik olarak bir geri çekilme ihtiyacı oluştu. Yani geri çekilme ihtiyacı derken özellikle şeyi bekledim. Sergen Hoca'nın çıkıp konuşmasını bekledim. Ki bu konuyla ilgili ne söyleyeceğini, hani onun kararıyla mı takım beklemeye geçti, işte geçiş oyunu kovalamaya başladı. Yoksa bu tamamen futbolcuların bireysel veya psikolojik olarak yaptığı bir şey mi diye, ki konuşmasını dinleyince daha da net oldu. Yani zaten maç içinde ben anlamıştım çünkü şöyle, her oyun durduğunda Sergen Hoca oyuncuları yanına çağırıyordu. Spiker sürekli söylemese bile işte kameralar çekiyor, görüyorsunuz orada. <clears throat> Ya burada zannediyorum ki zaten çekilmeyin demek istiyordu. Zaten ikinci yarıya da çok kötü başladı. <clears throat> Maçın gidişatını konuşayım. Ondan sonra bireysel birkaç tane performansla ilgili falan da konuşmak istediğim şeyler var. Yani şunu gördük. Bunu hoca istememiş. Tabii burada ne var? Şimdi bir takım 4-5 sene boyunca bu oyunu oynayınca, bu oyun ezberine alışınca otomatik olarak skoru da bulduğu dakika buna geçti. Bir de bunun diğer taraftan tabii özgüvenle alakalı konusu var. Şimdi takım kazanmaya işte sürekli maç kazanarak gelmedi buralara. Haliyle bir özgüven eksikliği yaşıyorlar. Mesela şöyle örnek vereyim. Şimdi Galatasaray maçlarını izliyorum. Hemen hemen işte bütün maçlarını izledim herhalde lig başladı başlayalı. Bu işte Leverkusen <laughs> maçı da dahil olmak üzere. Şimdi arada şöyle bir fark var. Şimdi Galatasaray ligde her maçına çok özgüvenli çıkıyor ve kazanacağından çok emin. Bir şey oynuyor mu dersen işte en son Alanya maçını işte herkes biliyordur yani en azından. En azından görmüştür takip etmeyenler bile. Her maçını Galatasaray böyle kötü oynuyor. Ama bir şekilde kazanıyor. Bu aslında biraz yüksek özgüvenle alakalı. Şimdi Galatasaray takımında oyuncularda şunu görüyorum. Bizi kimse yenemez gibi bir havaları var. Ben bunun böyle olmayacağını, özellikle Liverpool maçı ve peşine Beşiktaş maçı ki biz bu şeyi kazanabiliriz. Şimdi diyecekler ki ya Beşiktaş da pozisyon veriyor.
Galatasaray sana burada cezayı kesebilir. Ama Galatasaray bizden daha çok pozisyon veriyor. Beşiktaş da onlara cezayı kesebilir ki Galatasaray'ın sahasında olması geçişe de bu oyunun Beşiktaş takımına çok müsait bir şekilde çıkıyor. Yani geçen seneki gibi bir hakem faciası olmazsa Beşiktaş Galatasaray'ı orada yener gelir diye düşünüyorum. Ki zaten son dönemlerde Beşiktaş'a karşı bir zafiyetleri var. <clears throat> Şimdi oyuncularla ilgili tek tek geleyim. Şimdi birkaç tane de konuyu not aldım. Maçın gidişatı ile ilgili şunu da söyleyeyim. Mesela benim için çok değerli bir şey şu. Maç 2-1 oldu. İşte Abraham çıktı ki Abraham'ın çıkması bence yaradı. Zaten sakat olmasa da bence çıkartacaktı. Yani El Bilal Toure oraya geçmesi daha iyi oldu. Çünkü hem El Bilal Toure hem Abraham hem Çerni önde oynadıkları zaman biraz savruk oynuyorlar. Şimdi savruk ne demek? Ya mesela topu atıyor hani her, nasıl diyeyim, daha derli toplu oynamıyor. Yani nerede ne yapacağı belirsiz oyuncular yani özellikle. Mesela Çerni'de son pas sıkıntıları var. Yani mesela topu oraya kadar getiriyor ediyor ama sanki o son paslarda tercihleri doğru değil. El Bilal Toure zaten atıp atıp gitmeyi seven bir oyuncu ama işte bazı zaman atıyor işte bu şey, gereksiz yerlerde yapıyor. Abraham'ın hala bence bir özgüven sıkıntısı var. İstediği şeyi yakalayamadı. Yani geçen hafta gol attı ama geçen hafta mesela top sürüşüne dikkat edin. İşte topu bir sola açtı, tekrar adamın önünde durdu falan. Hani tamam attı golü ama normalde çok kolay atacağı bir golü düzgün top süremedi. <clears throat> Şimdi gene tabii burada maçın gidişiyle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi maç 2-1 ve stresli bir skor. Yani 2-1'li şeyler ne derler? Skor her zaman tedirgin eden bir skor. Her an gol yiyebilirsin. Şimdi burada Sergen Hoca'nın yaptığı değişiklikler var. Şimdi mesela işte Çerni'yi çıkarttı. Cengiz'i aldı. Ki Cengiz'i çok beğendim bu arada. Yani şöyle çok beğendim. Ne yapacağı, yani Cengiz ligin çok üzerinde bir oyuncu. Belli yani bu. Ve Beşiktaş'ta gol atarak başlaması sanki ona bir o eski aradığı özgüvenini geri kazandırmış. Ve çok etkili olacağını düşünüyorum. Yani bu maçta da hani bu 10-15 dakikada çok beğendim. Ama burada mesela şimdi Ndidi'yi çıkarıyorsun, Kartal'ı alıyorsun. Maç 2-1. Şimdi Ndidi Kartal değişikliği takım, yani oyuncular üzerinde şöyle bir psikolojik etkisi var. Burada psikolojik şey önemli. Sergen Hoca'nın da bunu kasıtlı ve bilerek yaptığını düşünüyorum. Ndidi'yi çıkarıp Kartal'ı almak demek, tamam bu akşam artık maçı siz kazandınız, rahat olun. Yani mesela şöyle düşünün. Geçen sene biz mesela üçüncülüğü nasıl verdik? Ole Gunner'in işte Tayyip'i Talha'yı oyuna sokmalarıyla falan verdik hatırlıyorsanız. Yani şimdi Tayyip Talha'yı oyuna soktuğun zaman ben maçı tutmak istiyorum diyerek stoper sokuyordu ve maçları verdik. Şimdi stoper soktuğun zaman takımdaki psikolojik etkisi başka. Takımın bir numaralı orta saha oyuncusunu çıkarıp yerine Kartal'ı attığın zaman başka. Ve peşine kimi çıkarttın? Rafa Silva'yı. 88'de çıkarttı herhalde. Rafa'yı alkışla. Bak diyorsun ki ya ben seni gel bir alkışlatayım. Daha 7-8 dakika süre var.
Ve yerine Mustafa'yı sokuyorsun. Yani ne zamandır oynamamış bir oyuncuyu sokuyorsun. Diyorsun ki ben sana burada bir süre vereceğim. Takıma da diyorsun ki rahat. Rahat oynayın. Ve peşine gidiyorsun. Ya burada bir gene çok değerli bir şey var. Jota ile kafa golü attık. Yani çok uzun bir süredir duran toptan gol atamıyorduk. Ön direkte bir organizasyonla geldi. Jota ön direğe bir koşu attı ve o şekilde kafa vurdu. Gol attık. Ya bu da beni çok sevindirdi. Yani şimdi büyük takımın duran toptan gol atabilmesi bence çok önemli. Tamam, kafa vuran oyuncular aldık, transfer ettik. Tabii ki Abraham'a hani kafa vuracak halin yok ama birkaç tane oyuncu lazım. Bunun yanında bir organizasyon olması da gerekiyor ve bir çalışma olmuş. Ön direk koşusu bunun ala şeyi. Şimdi defans tandeminde hocanın bir arayışı var. Şimdi mesela bu maçta da Calo Emirhan'la çıktı. Ben aslında şahsen Uduokhai Emirhan'la devam mı eder? Acaba Calo'yla da deneyecek mi diye düşündüm. Buradan mesela Calo'yla ilgili gördüğüm bir ufak sıkıntıyı söyleyeyim. Şimdi Calo'nun stoper yetenekleriyle alakalı ben hiçbir yanlış görmüyorum. Ama Calo'da şunu fark ediyorum ve bu hocanın istemediği bir şey. Çünkü bu oyunda stoperler çok önemli. Takım boyunu iyice kısaltman lazım. Ve seken bütün toplara stoperlerin basması lazım. Calo'da gördüğüm tek sıkıntı ki bu zamanla değişebilir. Hani oyuncunun genel yeteneğinde bir sıkıntı yok. Sadece oyun mantalitesini değiştirmesi lazım. Geri kaçıyor Calo. Şimdi önde baskılı oynamak isteyen hocalar geri kaçan stoper istemez. Şimdi geri kaçmak ne demek? Sen topu sürüyorsun. Ben kaleye doğru geri çekiliyorum. Sana da basmıyorum. Hani binde geçemiyorsun. Önünü kapatıyorum ama ön alan oyunu oynayan hocalar stoperlerin arasını açılmasını istemez. Yani sürekli baskı isterler ki oyun devamlılığı, atak devamlılığını sağlayabilsin. Takımı geri koşup yorulmasın. Yani seni oraya ben hapsedeyim. Sen beni geri koştur ama ben seni orada boğayım ister. Bu önemli. Şimdi haftaya Calo Emirhan'la mı çıkar? Yoksa işte Uduokhai ile... Ya Emirhan bir kere kalır. Yani bu defans, yani stoper hattındaki en değerli oyuncunun Emirhan olduğu kesin. Gökhan Sazdağ'dan ben çok emin değilim. Yani mesela bu maçta çok beğenmedim açıkçası. İlk oynadığı maçta çok beğenmiştim. Zannediyorum sanki bir Göztepe maçının bir şeyi yaşamış. Ya mesela sosyal medyadan falan yazıyorsunuz ya. Yani bu çocukların hepsi bunları okuyorlar. Normaldir. Yani çocuklar diyorum çünkü yaşları küçük insanlar. Aslında sen orada kızıyorsun, bağırıyorsun ama çok yetişkin insanlara bağırmıyorsunuz. Sahada gördüğün zaman işte bir kelli felli. Sonuçta Beşiktaş'ın oyuncusu şu kadar para kazanıyor falan diyorsa ama dünkü çocuk bebeler yani bunlar. Ki Gökhan en daha gene tecrübeleri. Zannediyorum o da etkilenmiş. Oyuncunun genel olarak kötü olduğunu düşünmüyorum. Ama sanki biraz etkilenmiş gibi geliyor.
Dediğim gibi hani burada merak ettiğim mesela haftaya çıkacak stoper ikilisi Beşiktaş'ın Sergen kafanın artık hocanın artık kafasında birinci sıraya yazdığı stoper ikilisi olacağını düşünüyorum. İşte Calo ile Emirhan mı olur yoksa Uduokhai Emirhan mı olur onu düşünüyorum. Paulista'nın olacağını zannetmiyorum. Yani Paulista bence stoperliği ne kadar diğerlerine göre iyi gözükse de bu oyun sisteminde Paulista olmaz. Yani Paulista gömülen takımda çok iyi oynar ama açık alanda bu şekilde bir oyun oynayacağını düşünmüyorum en azından. Bu zamana kadar izlediğim Paulista ile ilgili onu söyleyebilirim ama ya oyuncu da değişir mi, işte evrilir mi? Yani şimdi bir Göztepe maçında izledik bu sistemle. Normalde yavaş bir oyuncu. O yüzden ben olabileceğini pek zannetmiyorum ama göreceğiz. Şimdi takımın aslında en önemli noktası Ndidi ile Orkun. Orkun'un yeri müthiş oynadı. İkinci yarı bilmiyorum ya biraz düştü. Zannediyorum hala Orkun'un fiziksel olarak belli başlı sıkıntıları mı var? Ya ona yoruyorum. Ndidi'yi iki maçtır çok beğeniyorum. Yani orta sahanın bütün yükünü çekiyor ama burada da hoca ilk geldiği maçta işte Alanya maçıydı zannediyorum. O maçtan sonra çıkıp merkez orta saha da lazım dediğinde aslında hocayı biraz dinlemeleri lazımmış. Ya Jota'dan çok emin değilim. Net bir şey söylüyorum. El Bilal Toure zaten hani çok iyi. Ama hani gene kanatta mı değerlendirir? Mesela Galatasaray maçında hiç Abraham'ı koymayıp sadece direkt El Bilal'le başlar mı? Yani El Bilal bir kanatta, Çerni işte ya da Jota veya işte ne bileyim Rashica veya işte Cengiz'i mesela şey yapıp da direkt ilk 11 veya Çerni'yi oraya mı alır? Ya Rafa'yı oraya çeker işte ne delim Çerni'yi göbeğe mi alır bilmiyorum ama yani finalde ben aslında ön tarafı çok değiştireceğini zannetmiyorum. Jota da dediğim gibi çok emin değilim. Yani çok savruk bir oyuncu. Ama hani yeni bir takıma gelmenin heyecanıyla işte tam olmadım. Hani gol atması bence çok değerli onun için. Ama gördüğüm kadarıyla oynatan değil de daha çok böyle skora giden bir oyuncuya benziyor Jota. Yani daha önce izlemediğim için bir şey diyemiyorum. Çerni aslında çok beğeniyorum. Yani bir anda Ghezzal'a dönüşebilir, o şeyi veriyor size. Ama son ne derler yani mesela topu taşıyor, getiriyor. Ama final paslarında biraz sanki ya erken düşünüyor ya mesela şut çekmesi gerekirken pas vermeyi deniyor. Genelde kafasında işte pası daha çok öncelemiş. Sanki kaleye gitse ya da önce şutu düşünüp sonra pası düşünse daha iyi olur gibi düşünüyorum. Mesela birkaç tane not yazdım. Onları da söyleyeyim. Şimdi çok uzun videolar çekmek istemiyorum. Kısa kısa gidelim hani istiyorum. Yoksa ben sabaha kadar <laughs> anlatırım burada da. Siz izler misiniz? Şimdi görüntü yok, bir şey yok haliyle.
İzlenmeyebilir. Eski alışkanları konuştuk. Defans tandemini konuştuk. Sağ bek ve Cerny'nin uyumundan bahsedeyim. Yani mesela sağ bek Gökhan Sazdağ ile Cerny'yi çok uyumlu olarak görmüyorum. Şimdi futbolda ikililerin önemi fazla. Mesela Ndidi ile Orkun. İşte Rafa ile Abraham. İşte ne bileyim Jurasek Bilal veya Jurasek Jota. Cerny ile işte Gökhan Sazdağ. İşte bu belli ikililer aslında çok önem arz ediyorlar. Çünkü birbirine en yakın oynayıp birbiriyle en çok diyaloğa girecek oyunculardan bahsediyoruz. Şimdi burada söylemek gerekirse Ndidi Orkun okey. El Bilal Jurasek tarafında mesela bak Jurasek Sergen Hoca geldi geleli bu çocuk iyi oynuyor ve beni hakikaten şaşırtıyor. Ve defansif anlamda da kötü işler yapmıyor. El Bilal'le uyumunda birazcık sorun var ama şu da var. Şimdi bu oyuncuların hepsi yeni geldi. Yani Sergen Hoca ile beraber hemen hemen geldi gibi hepsi. Yani geldiler. Zaten işte Lozan mağlubiyeti falan derken Sergen Hoca maça çıktı. Daha doğru düzgün çalışmadı. Oyuncular da birbirlerini aslında iyi tanımıyor. Arada şimdi şu Kayseri maçında tam takım oynayabilseydik farklı bir oyunlar izlemeye başlayabilirdik. Çünkü Jurasek'in de önündeki oyuncu değişiyor. Haliyle bu ikililerin oluşması da biraz süre alıyor. Şimdi Gökhan Sazdağ Cerny mi olur? İşte Svensson Cerny mi yapar ileride? Ki şu anki mevcut kadroda en üstün sağ bek o gözüküyor. Şimdi Jurasek'in tarafında da Rıdvan'lar var ama Rıdvan'dan hiç ses yok. Mesela Jurasek'in ikinci yarı yorulduğunu düşünüyorum ama Rıdvan'ı almayı düşünmedi. Gerçi değişiklik hakkı kalmış mıydı? Yok. Mustafa'yı aldı. Sağ bek Cerny, El Bilal Abraham Cerny. Evet, Savruk oyundan da bahsettim. Cengiz'i dediğim gibi yani bir kere daha üstüne basarak söylemek istiyorum. Cengiz'de inanılmaz şey var. Yani o bir tane şut çekti, adamın ayağına vurdu gitti. Orada görüyorsun topu alışı, dönüşü, işte o tıklamaları, önünü açışı. Ya buradaki şey şu. Ya burada bir şey yok. Yani topu aldı, sağına çek, soluna çekti. İşte vuruş açısı yarattı diye düşünüyorsun ama o saha içinde gözlemlediğim onun o hareketleri yaparkenki rahatla. Şimdi bazı oyuncu yapıyor. İşte o çarpıyor, ediyor, gidiyor. Hani o panik halini görüyorsun. Ondaki o rahatlık, dinginlik hali. Ya ben evet oldum. Yani tamam, o kötü günlerim bitti. Ve yükselişe geçtiğini hissediyorum ben Cengiz'in. Yani Cengiz böyle giderse birkaç hafta sonra o takımın sağ tarafını ele geçirecektir. Çünkü mevcutlara baktığın zaman en iyi kanat oyuncusu Cengiz. Yetenekten bahsediyorum. Safi yetenekten. Yani Cerny'nin falan önünde. Ha, ama o zaman işte Cerny'yi sola mı atar? Cerny'yi ortaya işte atıyorum arada bir Orkun'unla beraber mi değişmeli oynatır? Atıyorum Ndidi olma, hani orta sahaya mı onu evirir? Oradan emin değilim. Son bir de şeyle söyleyeyim. Ya Mert'e hakikaten gelen son bir şut gol olmaya başladı. Mert'te bir düşüş mü var ya? Bu sene sanki bir böyle düşüşle geldi gibi. Acaba milli takımda işte Kovacan'ı aldılar, o yüzden mi etkilendi, şey yaptı, artık orasını da bilemiyorum ama ya finalde şuna söylemek istiyorum.
Yarınki maçta Liverpool'un normal şartlardan bahsediyorum. Yani futbolun izlediğim takımlardan bahsediyorum. Çok tarihi farklar yiyebilir Galatasaray. Hele ki maç golle başlarsa. Yani o böyle 5'ler, 6'lar, 7'ler olabilir. Yani normalde Galatasaray'ı izlediğim zaman benim gördüğüm o. Ama hani futbol bambaşka bir şey. O gün şartlar nedir? Nasıl başlar? Hani atıyorum 50 tane şut çekersin gol olmaz. Veya o an bir başlar o taraftar gazıyla beraber yürür giderler. Ya bunlar da olası şeyler. Ben sadece dışarıdan gördüğümü söylüyorum. Eğer Galatasaray o şekilde devam ederse hafta sonunda Galatasaray Beşiktaş maçında Beşiktaş bu Galatasaray'ı rahat yener. Bak rahat yener ki daha Beşiktaş oturmadı. Yani Beşiktaş'ın oturması Sergen Hoca da söylüyor bir milli ara lazım diyor ama bana göre sadece milli ara değil yani milli aradan sonra da bence bir 3-4 maç sonra anca yani 10. 12. hafta işte 13. haftadan sonra falan hakikaten tam Sergen Hoca Beşiktaş'ı izlemeye başlarız. Tabii normalde transfere ihtiyacı vardı ama bir şekilde o bölgeleri kapatacaklarını düşünüyorum. Dediğim gibi mesela Çerni çok burada bir bonus oyuncu olur. Yani eğer ki Cengiz orayı ele geçirirse ki benim gördüğüm kadarıyla şu hani maçın 10 dakikası tabii çok fazla da bir şey izlemedin lan ne gördün diyeceksin ama benim hissettiğim o. Gördüm o rahatlığını gördüm. Sahanın içindeki o rahat hareketlerini. Allah bozmasın inşallah. Yani bunlar biliyorsun ufacık bir kırılmayla da değişebilen şeyler. Psikolojik durumdan bahsediyorum. Yani Cengiz'in yeteneği zaten aynı yetenek. Orayı ele geçirecektir. Zannediyorum Çerni de orta sahada Ndidi, Orkun, Rafa'nın oraya bir yere gelecektir. Konumlanacaktır. En azından ya değişmeli oynayacaktır ya maçına göre değişecektir veya tamamen sol tarafa kayabilir. Mesela işte Abraham'ı oradan çıkarır. Eğer böyle devam ederse Abraham devam edemez. Yani mesela şu maçta en çok sırıtan adam Abraham'dı. Genel yapısı geldiğinde çok iyiydi. Diyorum ya o Lozan maçından sonra ne olduysa oyuncuda inanılmaz bir düşüş var. Ve toplamadı. Ya sanki bir patlamaya ihtiyacı var böyle. Bir güzel oyun. İşte 2-3 gol atmak falan gibi. Ama tabii şöyle bir şey de var. Büyük oyuncular da büyük maçta iyi oynarlar. Şimdi Kocaelispor maçını Abraham çok sallamıyor olabilir. Ama Galatasaray maçında bambaşka bir Abraham izleyebilir. Çünkü bir challenge durumu var. Yani bir sen mi ben mi? Yani orada artık hani kim daha güçlü gösterelim. Bunu arıyordu olabilir. Mesela yaşı iyi olanlar hatırlayacaklardır. John Carew Beşiktaş'ta oynadı. John Carew Anadolu takımları maçlarında hiçbir şey oynamıyordu ama bütün derbilerde çıktı golünü attı ve ezici oynadı. İşte Fenerbahçe'de, Galatasaray'da hatta Avrupa maçlarında da çok farklı oynuyordu. Abraham'dan da böyle bir şey görme ihtimalimiz var diyorum. Hepinizi saygıyla <laughs> selamlıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.